Aa, meyveci geldi. Yaşasın. Sebze de var. Hemen gidelim de bir şeyler alalım. Çok mutluyum şu anda. Ne alsam acaba? Tabii ki muz. Var mı muzun? Muz muz. Aa, son bir tane kalmış. Teşekkür ederim. Ne kadar?
Bir.
Kaç?
Beş.
Beş lira mı? Buyurun. Teşekkür ederim. Bay bay. Aman Allah'ım. Meyve sebzeci gelmiş. <laughs> Hemen gidip bir şeyler almam lazım. İşte geldim. Ben ne istiyorum biliyor musun? Havuç. Var mı havucun?
Hayır.
Havucun var mı? Evet varmış. Alabilir miyim onu?
Ha, ha.
Heh. Bana yok mu? Onu bana ver, ben sana sonra getiririm başka, olur mu? Ne kadar bu? Kaç?
Beş.
O da mı beş? Her şeyde beş liraymış sende canım. Al. Kolay gelsin. Bay bay.